Tekrardan merhabalar. En son sürme yöntemlerine kalmıştık. Ee, sürme yöntemleri aslında arkadaşlar e, motor ile yükün birbirleri ile nasıl akuple edildiğiyle e, incelenmesi gereken bir bölüm aslında. E, bu bölümle aslında bu alanla ilgileniyor sürme yöntemleri diyebiliriz. E, tabii işte normalde motorlu yük direkt doğrudan bağlanmayıp aralarına çeviriciler de hani bağlanabiliyor. E, bu dönüştürücüler bağlanabiliyor. İşte, e, işte önceki videolarımızda da bahsettik. Redüktör gibi, işte zincir mekanizmaları gibi, işte kasnak yapıları gibi e, sistemler motor ile yük arasına girip e, motorun hızı ile yükün hızı arasında farklar oluşuyor. Bu farktan dolayı, hız farkından dolayı aslında motorun ataleti ve yükün ataleti önem kazanıyor. İşte bu e, sürme yöntemlerinde de bu kavramlar üzerinde biraz durmaya çalışacağız. E, bir şey atlamamak adına aslında e, okuyarak gitmekte fayda var. E, mekanik sistemler tabii önceden bahsettiğimiz gibi doğrusal ve döner sistemler olarak iki ana gruba ayrılıyor aslında. E, Omega M dediğimiz motor açısal hızı. Motorun açısal hızı zaten işte indisten belli, motorun açısal hızı. E, Omega Y yükün açısal hızı. E, bir de büyük M harfi yanında küçük indis zaten Y M var. Bu da motor miline indirgenmiş yük momenti. Motor miline indirgenmiş yük momenti olarak arkadaşlar ifade ediliyor. Ee, aynı zamanda M'ye zaten yük momenti e, direkt anlaşılacağı gibi. Şimdi J M dediğimiz kısım ise bizim motorumuzun atalet momenti. Yani motorumuzun atalet momenti. J Y ise yükün, yükümüzün atalet momenti. İşte bizim aslında e, hani motor seçimlerinde önemli olarak kriter olarak gördüğümüz kısım motor miline indirgenmiş yük momentimiz arkadaşlar. E, bir yükümüz var. E, bu yükün e, oluştur kendi bir yük momenti var. Bu yük momenti sonucunda arkadaşlar motor miline ne kadar bir etkisi yansıyor? Bunu incelememiz gerekecek e, bu kısımda. Zaten önceki bölümde de bundan bahsettik. E, burada, burada biraz daha sürme yöntemlerinden e, bahsetmeye çalışacağız. Şimdi burada bir şekilde görüyorsun arkadaşlar. Bu doğrudan sürme yöntemi. Yani motor ile yük direkt akuple edilmiş birbirlerine. Yani motorun mili, motorun mili ile yük direkt yükün mili birbirlerine akuple edilmiş bir şekilde e, gördüğünüz gibi doğrudan bağlanmış. Burada arkadaşlar e, mantıken sizin de anlayacağınız gibi arkadaşlar motorun hızı neyse yükün hızı da o şekildedir. Yani aynıdır, birbirlerine eşittir. E, motor hızı ile yük hızı aynı olduğunu söylemiştik zaten. Toplam atalet motor eylemsizlik, toplam atalet motor eylemsizlik ve yük eylemsizliklerin toplamına eşittir. Şimdi yükün eylemsizliğini anladık. E, şimdi toplam ataleti bulacağız. Çünkü sonuçta toplam atalete göre bir motor seçimi yapacağımızı söylemiştik. O işlemlere oradan devam edersek, oradan bir hesaplama yaparsak arkadaşlar, e, toplamda motora ne kadar bir etki yansıyacak bunu hesaplamamız gerekiyor. E, o, ona göre bir motor seçimi yapacağız sonuçta. E, tamam, yükümüzün şeyi var, eylemsizliği var. Fakat motorun eylemsizliği ne? Motorun eylemsizliği ne? Şimdi motorun eylemsizliği, e, eylemsizliğinden şu şekilde bahsedebiliriz. Sonuç olarak motor Motorun içerisinde dönen bir yapı var. Rotor. E, ucunda bir mil var. Bunlar dönüyor. E, sonuçta rotorun da bir çapı var. O milin de bir uzunluğu, çapı, yoğunluğu, işte malzemenin yapısı var. E, sonuçta o da döndüğü için bir kendi içerisinde eylemsizlik oluşturuyor. Yani siz hem yükün ataletini, yani yükün eylemsizliğini arkadaşlar e, burada aşmanız gerekiyor. Hem de artı artı motorun içerisindeki rotor yapısından kaynaklı olarak e, siz motor eylemsizliğini de e, bu işin içine sokup ona göre bir hesaplama yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla motorun içerisinde yer alan rotorun e, eylemsizliği ile yükün eylemsizliğinin toplamına e, toplamını bulup ona göre bir e, işte toplam eylemsizliği bulduktan sonra bir motor seçimi yapılması gerekiyor arkadaşlar. Burada da zaten daha detaylı açıklanmış. J toplam dediğimiz zaten biraz önce de bahsettiğimiz gibi motorun içerisindeki rotordan kaynaklı olarak bir dönme hareketi sonucunda e, oluşturulan aslında e, rotor eylemsizliğinden, aslında mil eylemsizliğinden gelen e, bir J motor, burada da bahsettik motor atalet momenti. Bir de ek olarak zaten yükün doğrudan bağlı olduğu için direkt J yük olarak belirtebilirim arkadaşlar. Direkt e, yükün eylemsizliği arkadaşlar motor miline yansıyor. Dolayısıyla toplamda J M artı J Y kadar toplam bir e, atalet moment etkisi gözükmekte. Burada da bir döndürme momenti var. E, yük, yani motor miline indirgenmiş yük momenti doğrudan e, yük momentine eşit. Çünkü doğrudan bağlanmış. E, arada bir hani dönüştürme oranına sahip redüktör gibi e, işte çevirgeçler kullanılmamış arkadaşlar. Dönüştürücüler kullanılmamış. Dolayısıyla e, bizim yük momentimiz, yükün döndürme momenti direkt olarak e, motorun döndürme momentine eşit olmuş olduğunu söyleyebiliriz. Bu doğrudan sürme yöntemiydi. Bir de tabi aktarım elemanları üzerinden döner hareketimiz var. Aktarım elemanları üzerinden döner hareketimiz var. İşte gördüğünüz gibi motorun ucuna bir e, dişli bağlanmış diyelim. Milin ucunda bir dişli var. O dişli döndükçe yan tarafındaki büyük çaplı olan dişli dönüyor. Dolayısıyla buradan yüke bir aktarım söz konusu, hareketin aktarımı söz konusu olmuş. Tabii gördüğünüz gibi bunun çapı hani bir birim olsun, bunun çapı iki birim olsun. Aralarında hani bire iki bir dönüştürme oranına sahip oran olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ratio dediğimiz oran anlamında bunu U olarak belirtebiliriz, N olarak belirtebiliriz, ratio olarak söyleyebiliriz. E, görmüş olduğunuz gibi motor e, hızla dönerken e, bunun çapı, yani yüke bağlı olan dişlinin çapı daha büyük olduğu için e, yük daha yavaş dönecek. Fakat e, burada e, hızdan bir kayıp, yani kayıp demek çok doğru olmaz ama e, hızın azaldığından bahset, bahsediyor e, olduğumuz gibi momentin artışından da bahsediyor olmamız gerekiyor. E, dolayısıyla çap arttığından dolayı burada moment artışı var. E, hızda da bir düşüş var e, diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki Ü'müz V omega, yani motorun e, hızı bölü e, motorun e, yükün hızı pardon. Yani motor hızı bölü motorun açısal hızı bölü yükün açısal hızı bize e, buradaki e, dönüştürme oranını veriyor. Motor miline indirgemiş yük momenti ise arkadaşlar, motor miline indirgemiş yük, bak yük momentten bahsediyoruz. Şu an momentten bahsediyoruz. Dolayısıyla motor miline indirgemiş yük momenti ise arkadaşlar burada belirtilen gibi e, yük momenti bölü dönüştürme oranı çarpı verim. Verim zaten e, bildiğiniz gibi sonuçta kayıplardan dolayı e, oluşan bir e, kavram. Dolayısıyla buradaki e, verim dişlinin verimi. Buradaki dişlerde oluşan kayıplar olabilir. İşte boşluklar arasındaki İşte toplamda ne kadar bir, bir kayıp oluyorsa sürtünmeden kaynaklı olarak dişler arasında e, bunlar e, çıkartılıp e, toplam olarak bir verim hesabı yapılıp bu, bu dişlinin verimi olarak e, söyleyebiliriz. Motor miline indirgemiş atalet momentimiz ise, motorun miline indirgemiş atalet momentimiz ise arkadaşlar, biraz önce burada da tabi burada e, burayı okumadan atladık biraz. E, onu okuyalım tekrardan. Çevrim oranının birden farklı olduğu, çevrim oranının birden farklı olduğu sistemlerde yük ataletinin motor miline olan etkisi çevrim oranının karesidir. Yani burada bir çevrim oranının karesi var. Dolayısıyla şimdi bunu nasıl açıklayabiliriz? E, biliyorsunuz ki yük e, atalet momenti aslında arkadaşlar. Atalet momenti e, emre kareden kaynaklı olarak e, hani yarıçapa bağlı olarak yarıçapın karesiyle orantılı olarak arttığından dolayı burada çevrim oranının karesi e, şeklinde aslında bir etki yansıyor. Motor miline e, yansı, yansımış hali arkadaşlar. Yani motor miline yansımış olan e, işte indirgenmiş atalet momenti ise arkadaşlar J yük bölü U kare olarak belirtebiliriz. E, toplam ataleti tabi hatasız olarak hesaplayabilmek için dişlerin atalet momentlerini de dikkat almak gerekiyor. Şimdi tamam bahsettik, çok hoş, çok güzel. Şurada bir yükümüz var. Bunun bir eylemsizliği var. Bu döndüğü için bir eylemsiz olduk. Tamam biz bunu döndürüyoruz ama e, bu dönerken bunlar dönmüyor mu? E, bu dönüyor. Bu da metal sonuçta yani. Bunlar da dönüyor, bu da dönüyor. Hatta şunların bile etkisi var aslında. E, çok hassas bir ölçüm yapabilmek için hepsinin ayrı ayrı bütün dönen bütün dönen cisimlerin ayrı ayrı bütün hepsinin e, eylemsizlik momentlerinin, yani işte atalet momentlerinin diye e, hesaplaması gerekiyor. Hatta işte motor mili, e, motor mili, rotor yani rotor kısmı, ondan sonra buradaki e, motor kısmına bağlanan dişlinin e, dönmesi sonucu bir eylemsizlik momenti, yani atalet momenti. Buradaki yüke bağlanmış olan dişlinin bir e, atalet momenti ve yükün bir atalet momenti var. Hepsini zaten bizim hesaplamamız gerekiyor. Çok hassas bir hesaplama yapmak için arkadaşlar. E, dolayısıyla arkadaşlar burada belirteceğimiz gibi J toplamımız bize nelerden oluşuyormuş bakalım. J motor, J motor bu motorun içerisindeki hani rotor milinden kaynaklı şurası yani. Şuradaki mil artı rotor, J motor e, artı motor miline indirge, yani şu dişlinin arkadaşlar, dişlinin motor miline indirgemiş e, moment hali, e, yani eylemsizlik momenti, atalet momenti diyebiliriz. Artı bir de e, bu dişli ile bu yükün biliyorsunuz arkadaşlar sonuçta bu e, dönüştürme e, kısmının diğer tarafında kalan e, kısımlar, yani yük ile buradaki dişli ikisi de dönüyor. İkisinde bir ataleti var. Evet, bunlar nasıl yansıyor? Bunlar da bölü yukarı demiştik biraz önce arkadaşlar. Şurada da bahsetmiştik. Çevrim oranının karesine e, oranlayacağız burada. E, dolayısıyla burada da J yük artı J, yani, yani yükün ile buradaki yüke bağlı olan dişlinin, yüke bağlı olan dişlinin e, atalet momentini e, biz yukarıya, yani dönüştürme oranını bölüp toplam olarak arkadaşlar e, mil tarafında, yani motor kısmına e, yansıyan e, atalet momentini bulmuş oluyoruz. Bunların hepsini toplayarak işte arkadaşlar dediğimiz gibi motor kısmına yansıyan atalet momentini bulmuş oluyoruz. Burada sırasıyla e, Buradaki J M D'yi görüyorsunuz. J M D. Bir de burada ne var? J Y D var ya, J Y D. Heh. Bunun ikisi işte şey, e, sırasıyla motor e, tarafındaki dişlinin momenti. Şu küçük olan dişlinin momenti. E, yük tarafındaki dişlinin momenti de arkadaşlar şu J Y D. Şu kısımdaki arkadaşlar. Bu dişlerin de sonuçta bir döndüğü için e, neleri var? E, bir atalet momentleri var. Bunlardan bahsedebiliriz arkadaşlar. Şimdi tabii ataletin hareket kontrolündeki öneminden bahsedecek olursak, e, kontrolde kararlılığı bozan ve salınımlara sebep olan bir önemli bir etken var aslında. Enerji biriktiren elemanların sisteme olan bir etkisi var. Sonuçta siz bir cismi hızlandırıyorsunuz. İşte hızlandırdığınız zaman bir etki yansıyacak. Ee, sabit hızla giderken çok bir etki yansımayacak. Sadece sürtünme kuvvetini yenebilecek e, seviyede bir tepki kuvvetiyle karşılaşacaksınız belki. E, bir, bir de onu yavaşlattığınız zaman e, yavaşlattığınız için bir tepki kuvvetiyle karşılaşacaksınız. Dolayısıyla enerji biriktiren elemanların sisteme olan bir etkisi var. Bundan bahsetmeye çalışıyoruz şu an. E, her zaman bahsettiğimiz gibi iki ana grupta inceliyoruz hareketi. Doğrusal ve döner hareketlerde diye. Hareket kontrolündeki yük momenti ile atalet momenti sonunda tahrik motoruna indirgenir ve yansıtılır. Yani yük momenti ile atalet momenti e, sonunda e, tahrik motoruna indirgenir ve yansıtılıyor veya yansıtılır. E, sürekli halde hiçbir etkisi olmayan atalet momentinin, bakın sürekli halde diyoruz. Bu sürekli hal bizim için çok önemli. Çünkü biz elektrik mühendisliği kısmında da bobini işlerken sürekli hal durumunu sürekli inceliyoruz. E, bobinde nasıldı aslında? Bobinde e, sürekli halde iletken bir tel gibiydi. Yani bir direnç göstermiyor, bize bir etki göstermiyor. Dolayısıyla sadece oradan bir akım geçiyor. Yani sanki iletken bir telmiş yani orada varmış. Hiç bu bobin yokmuş gibi bir etki gösteriyor bize bobin sürekli hal durumunda. Fakat ne zaman ki akımı kestiğimizde veyahut da ne zaman ki akımı arttırdığımız zaman bobinin bir etkisi var. Bundan söz edebiliyoruz. Aynı şekilde mekanik sistemlerde de bundan bahsediyoruz arkadaşlar. E, yükün atalet momenti yani çok büyükse e, dolayısıyla hani bizim e, şeyimiz de bu şekilde. Hani bobinin endüktansı da bu şekilde. Bobinin endüktansı arttıkça aslında sürekli e, geçici hal durumlarında daha büyük etkilerle karşılaşıyoruz. Yani e, sürekli hal durumundan şu an bahsetmiyorum. Sadece geçici hal durumlarına baktığımız zaman endüktansın değeri arttıkça geçici hal durumlarındaki etki miktarı da artıyor arkadaşlar. Yani endüktansın değeri arttığı için. E, dolayısıyla bu hareket kontrolü sistemlerinde, mekanik sistemlerde incelediğimiz zaman e, yani mekanik sistemlerde de arkadaşlar e, yük momenti, e, yani yükün eylemsizlik atalet momenti arkadaşlar e, ne kadar büyük olursa, ne kadar fazla olursa geçici hal bölgelerinde, yani sürekli durumdan bahsetmiyorum, bahsetmiyorum. Şu an geçici durumlardan bahsediyorum. E, geçici durumlarda arkadaşlar ne kadar büyükse bu yük atalet momenti o kadar fazla bir etkiyle karşılaşıyorsunuz. Burada da zaten onu bahsediyormuş. Tekrardan e, okuyalım isterseniz. E, sürekli halde hiçbir etkisi olmayan atalet momentinin geçici durumlarda çok önemli e, sonuçları görülür. Motor momenti hesaplanırken sürekli hal için gerekli olan sürtünme momentinin yanı sıra atalet momentini oluşturduğu tepki momenti de dikkate alınmalıdır.
Şimdi bir de maksimum güç kavramı var. Biz elektrik mühendisliği de bu e, şeyden bahsediyorduk. Maksimum güç aktarma e, konusundan bahsetmiştik. E, şimdi iki sistemin empedanslarının uygun olması gerekiyor. Nasıl? Şimdi bizim bir kaynağımız var. Bizim bir kaynağımız var. İşte D C, A C, yani D C bir kaynağımız var olduğunu düşünelim. Sonrasında her gerçekte bir D C kaynağı içerisinde bir iç direnci vardır. Dolayısıyla bizim yükümüz de bu iç dirençle eşit, yani orantılı olursa, yani en azından uygun olursa birbirlerine, ne kadar birbirlerine eşit olursa biz o kadar fazla güç aktarımı yapabiliyoruz. E, maksimum bir güç transferinden söz edebiliyoruz. İşte mekanik sistemlerde de aslında bu konu e, moment kavramına giriyor. E, bizim kaynağımız ile, yani girişimizle çıkışımız, yani motorumuzla yükümüzün momentleri arasında bir uyum olursa, bir eşitlik olursa arkadaşlar, işte bu durumda da e, bir, yine bir maksimum güç aktarımı yapılabiliyor. Burada da zaten ondan bahsetmiş. E, enerji üreten ve tüketen kaynakların iç dirençlerinin ya da empedanslarının birbirine eşit olması durumunda maksimum güç aktarımı yapılabiliyor. Ya bu zaten biraz önce elektrik mühendisliği kısmında da bahsetmiş olduğumuz e, kısma dayanıyor. Bunun mekanik sistemlerdeki karşılığı ise enerji aktaran sistemlerin momentlerinin uyumu. İşte mekanik sistemlerde de e, momentlerin uyumundan bahsetmemiz gerekiyor. İki sistemin moment uyumunun sağlanması durumunda maksimum güç transferi elde edilebiliyor. Yük ataleti ve motor ataleti arasındaki oran beşten büyük seçilmemeli. Yani arkadaşlar şimdi yükün ataleti beş birim, e, motorun ataleti bir birim ise bu durumda tamam sıkıntı yok ama atıyorum bu altı oldu, bu oran yedi sekiz oldu, artık e, motor hani yükü kaldıramıyor. Dolayısıyla yani beşten büyük seçilmemesi gerekiyor bu oranın. E, çünkü hani kararsız bir durum, kararsız bir hale geçmesin. Yani kararlı durumda çalışsın arkadaşlar. Dolayısıyla biz e, çok yüksek momente sahip, yani bu beş, beş oranından, oran beşten büyükken, yani yüksek oranlara sahip e, yükleri arkadaşlar e, kaldıramayız. Yani dolayısıyla kaldırırız ama çok geç kaldırırız. Durur, durdururken çok zor durdururuz. Dolayısıyla bir kararlı bir e, hareket kontrol sistemi olmaz o. İşte biz bunun için beşten büyük seçmiyoruz bu oranı. Yani ne ile ne arasındaki oran? Yük ataleti ile motor ataleti arasındaki oranı beşten büyük seçmiyoruz. Tabii ayrıca mekanik gücün P eşittir omega çarpı M çarpı omega, yani moment çarpı açısal hız veyahut da tabi bu döner sistemlerde geçerli olan formülümüz. E, o da eşittir F çarpı V. Bu da doğrusal sistemlerde eşit olan e, doğrusal sistemlerdeki formülümüz. Bu şekilde olduğu düşünülürse sistem gücü ne kadar büyük olursa olsun çıkış momentinin, bakın arkadaşlar, yani e, çıkış momentinin yük momentinden küçük olduğu durumlarda güç aktarılamaz. Güç aktarılamaz. Yani e, arkadaşlar biz bir e, güç aktarımı yani yapmak istiyorsak, yani bir cismi hızlandırmak istiyorsak, burada bahsetmişiz zaten, bir hızlamanın oluşmasını istiyorsak e, motorun e, yük momentinin, motorun yük momentinin, pardon, e, motorun çıkış momenti, sonuçta bir motor çıkış veriyor bize mekanik olarak. Motorun çıkış momenti e, yükün e, Yük momentinden eğer küçük olursa arkadaşlar biz güç aktaramıyoruz. Büyük olma, olması durumunda işte hızlanma, yükü hızlandırabiliyoruz. İşte e, pozitif ivme, ivmelenmenin yani hızlanmanın oluşabilmesi için yani artı yönde sürekli hızınız değişimi artı yönde artıyor yani. Dolayısıyla e, bir hızlanma konusu mevcut oluyor. E, motor momenti eksi motor yükü arkadaşlar bu da pozitif olması lazım. Yani burası negatif olursa yavaşlar. Motor jeneratör gibi e, çalışıyor sanki burada. Yani rejeneratif bir frenleme yapıyorsunuz. Dolayısıyla rejeneratif frenleme yaptığınızda da siz zaten e, günlük hayatta da belki görmüşsünüzdür. Yavaşlarsınız arkadaşlar. E, burada da onun sağlamasını yaptık aslında. Motor momenti eksi e, yük momenti arasındaki arkadaşlar fark pozitif olsun ki bizim yükümüz hızlansın. Yani bir hızlanma oluşabilmesi için, yükü hızlandırmak için burasının pozitif olması lazım arkadaşlar. E, Motor momentinin yük momentinin büyük olma zorunluluğu vardı. Bundan bahsettik. Ee, D omega bölü D T zaten bize açısal ivmeyi veriyordu. Açısal ivmeyi veriyordu. Biz bunu tabi zamana bağlı açısal hız e, cinsinden türe, birinci türevi olarak da işte yazabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir küçük güzel bir örnek var. Ee, örneğin bir yarış otomobili var. Gördüğünüz gibi yarış otomobilimiz var. Bir tane de traktörümüz var. Ee, bunlar sırt, sırt, sırt sırta bağlanmış arkadaşlar. Sırt sırta bağlanmış. Bir arada zincir var işte. Ee, bir start verilecek. Birbirlerine çekmeye başlayacaklar. Kim kimi çeker diyor. Kim kimi çeker? Arkadaşlar e, şimdi şöyle bir kısım var. E, sonuçta traktörün e, etiketindeki güç, motor gücüne baktığımız zaman ortalama hani bin C C, yani onu horsepower'a e, H P olarak da yansıtabilirsiniz. Çok önemli değil. Yani bin C C'lik güce sahip bir motora sahip. Kim? E, işte traktör. Ama bizim bu, şurada görmüş olduğunuz yarış otomobili ise e, motor gücü çok fazladır. Yani işte beş bin C C gibi, beş bin C C gibi. E, diyor ki kim kimi çeker diyor sırt sırta bağladığınızda. E, hani düşündüğünüz zaman sonuçta bunun e, gücü daha fazla. Gücü daha fazla ama arkadaşlar bizi çeken traktör oluyor. Yani bizi çeken derken e, burada yarışmayı kazanan start verildiği zaman kim kimi çeker sorusunun cevabı traktör oluyor. Çünkü e, traktörün yüksek çevirme oranından dolayı yüksek bir momente sahip. Biz işte momenti yüksek olduğundan dolayı çekiyoruz. Gücü fazla olduğundan dolayı değil. Gücü fazla olduğundan dolayı değil. E, bunun gücü fazla olmasının nedeni çok hızlı olduğu için hani e, sonuçta hız e, işte moment çarpı açısal hız sonuçta. Moment çarpı açısal hız. Açısal hızı çok fazla olduğu için gücü fazla aslında bunun. Hani momenti yüksek değil bunun. Hızı fazla olduğu için gücü çok fazla. Bunun da e, gücünün az olması, ya hem hızı az, tabii yüksek momente sahip ama sonuçta ikisinin çarpımı kadar bir güce sahip değil. Fakat burada önemli olan arkadaşlar momentin yüksek olması. Momentin yüksek olması. İşte moment yüksek olduğu zaman işte arkadaşlar e, siz çekme kuvvetini yapabiliyorsunuz. Ne kadar bunun e, motorun gücü düşük olsa bile, motorun gücü düşük olsa bile e, bizim momentimiz yüksek olduğu için bizi çeken kuvvet sonuçta momenttir arkadaşlar. Bizi çeken kuvvet momenttir. Moment yüksek olan her zaman çeker arkadaşlar. Fakat siz bunu ikisini start çizgisine koydunuz, yarıştıracaksınız. E, daha traktör kalkmadan e, yarış otomobili zaten yüz kilometre bölü saat hıza ulaşıyor. E, burada da işte hızın etkisi var. E, dolayısıyla bu şekilde e, söyleyebiliriz. Çok güzel bir örnek aslında bu moment ile hız arasındaki ilişkiye, e, ilişki kavramlarını örnek olarak diyebiliriz. Tabii bir de hız profillerimiz var arkadaşlar. Hız profillerimiz, ona geçelim. Pozisyonlamada kullanılan hız, ivme, moment gibi değişkenler sürücü tarafından değişik hareket profillerine göre kontrol edilirler. Ee, yani bizim yükümüz var. O yükümüzün nasıl hareket ettirilmesi gerektiğini öğrenmek gerekiyor. Yani sonuçta yükün bir hareket e, mekanizması var. E, ona göre hareket ettirmeniz gerekecek e, bazı sistemlerde. Dolayısıyla ona göre bir hız profili e, gerekiyor motor tarafında da. E, motorun o hız profilini sağlaması gerekiyor. İşte bir tanesi üçgen hız profili. Bu hız profilinde sistem belirli bir ivme ile hızlanır. Görmüş olduğunuz gibi sabit bir ivme ile hızlanıyor. E, hızımız gördüğünüz gibi burası. Belirli bir hıza ulaştıktan sonra ise aynı ivmeyle yavaşlıyor. Gördüğünüz gibi şu hıza ulaştı, daha sonra aynı ivmeyle yavaşladı, sıfıra indi. Şimdi bu nerede kullanılıyor arkadaşlar? Çok dinamik sistemler, çok hızlı sistemlerde fakat kısa mesafelerde kullanılıyor. İşte bir motor var beş bin devir, dört bin beş yüze geliyor. Mesafe çoktan tamamlanmış olduğu için oradan geri dönmek zorunda kalıyor işte. Daha sonra aynı ivmeyle yavaşlıyor diyebiliriz. İşte kısa mesafeler ve yüksek hızlı uygulamalar için üçgen hız profilimiz kullanılıyor. Bir de trapez hız profilimiz var. Bu da çok fazla endüstride kullanılan aslında bir şey, hız profili diyebiliriz. En sık kullanılan hız profillerden bir tanesi görmüş olduğunuz gibi. E, şurada bir hız, hızlama var. Hızlama var. Daha sonra şu noktadan sonra bir sabit hız bölgesi. E, şu noktadan sonra da yine bir aynı ivmeyle yavaşlama söz konusu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. E, burada zaten onu e, anlatmış. E, ama burada etki olarak şuradaki kısım arkadaşlar. İşte şuradaki kısım, şuradaki kısım. Yani dört kısımda bir şey var aslında. Hani bir anda hızınızı e, hani siz işte şu durumdan şu duruma e, hız artarken e, sabit hıza çekiyorsunuz. Fakat aslında bu yüksek mom-, atalet momenti sahip olan e, döner cisimlerde e, bu söz konusu olamıyor yani. Olmaya çalışıyor ama biz e, bunu e, bu şekilde hani e, yük tarafına yansıtamıyoruz. E, dolayısıyla e, bu kısımlarda hani bir anda bir geçiş söz konusu olamıyor. Bir anda bir söz konusu olamıyor. Hani buradan devam edip biraz hızlanıyor. Daha sonra şöyle iniyor. E, bu şekilde devam ediyor. Burada da bir anda yavaşlayamıyor. Bir, biraz daha ilerliyor. E, dolayısıyla e, daha sonra yavaşlama hareket yapıyor. Yük tarafındaki işte e, kısmın hareketi için söylüyorum bunları. E, bunun için de arkadaşlar işte S-rampa dediğimiz bir hız profilimiz var. Yani bir anda e, hani yüksek atalet momenti sahip olan cisimler e, şu hareket profiline sahip olamıyor.
İşte bunun içinde S rampa hız profili ekleniyor. İşte şu kısma dediğimiz hani bir anda hızlanamıyor, bir anda yavaşlayamıyor ya şurada. Dolayısıyla buraya bir S rampa konuluyor. Bir S rampası konuluyor. Dolayısıyla yavaş yavaş kalkıyor. Burada da yavaş yavaş e, hani bir hız değişimi söz konusu olduğu için hani daha rahat bir e, sistem haline geliyor. Yani sistemimizi rahatlatmış oluyoruz diyebiliriz. S rampa hız profilimizden bahsedecek olursak e, sabit hıza farklı ivmelere hızlanır. İvmelerle hızlanıyor. Bir süre sabit hızda hareket ettikten sonra, şurada yani sabit hızda hareket ettikten sonra yine yavaşlamaya geçiyor arkadaşlar, simetrik bir şekilde. İvmelenme esnasında yükün yumuşak kalkış ve duruşlar ile hareket etmesi gereken durumlarda kullanılan hız profili. E, bir de dediğimiz gibi yani işte otobüsler mesela çok yavaş kalkar, daha sonra hızlanır mesela. E, dururken de yük atalet momenti çok büyük olduğu için dururken de yavaş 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 duruyor, yani bir anda duramıyor. İşte burada en çok kullanılan, otobüslerde kullanılan işte sistem bu diyebiliriz. E, tabii elektrikli otobüsler olduğu zaman da elektrik motorlarının e, hız profillerinin bu şekilde olması gerekiyor diyebiliriz. E, yük ataletinin çok büyük olduğu durumlarda, yük ataletinin çok büyük olduğu durumlarda bazen zorunlu olarak bu profil kullanılıyor. E, S eğrisi yükün durumuna göre işte tabii e, ayarlanabiliyor arkadaşlar. Evet, elektrik motorlarına geçmeyelim. E, bu konumuz da burada kalsın arkadaşlar. Diğer konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.